Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beraber yeni bir seriye başlayacağız. Gördüğünüz gibi serimize başlayacağız. Buraya bir YouTube hayatta kalma yazalım. Ya da direkt hayatta kalma yazalım. Yanlış yazdık. Neyse. Tamam. Şimdi bonus sandık ve başlangıç haritasını açıyoruz. Koordinatları göstersin. Önemli. Sonracığıma devamı bir şey değil. Ve bu sefer zorda oynayacağız. Boom. Bir 10 bölümlük bir seri yapmayı düşünüyorum. G moda hiç girmeyeceğim. Ve sürekli oynayacağım işte. Yani 10 bölüm planlıyorum. <sighs> Evet. Güzel. Hemen bir haritamızı oluşturalım. Evet. Küçücük bir ada. Resmen ada yaşamı. Bir ağaçtan. <laughs> Harbiden bir ada yaşamı. Neyse bakalım. İyi, sapling verdiği için bu adada yaşayabileceğiz. Şimdi aynen bildiğiniz, hatta serinin ismini hiç planlamamıştım ama artık serinin ismini biliyoruz. Adada hayatta kalacağız. Evet, öncelikle şuraya gidelim. Sandıkta bir baltamız, bir kazmamız. Tamam, bu sandık zaten burada sürekli duracak. Çünkü buradan bunu almayı planlamıyorum. Burası şimdilik sandığımız olsun. Şimdi bunları birleştirelim de yer kaplamasın. Tamam. Şimdi hadi bakalım. Şimdiden 2 dakika oldu bile. Zaman çok hızlı arkadaşlar. Hop. Bir de oyun zorda olduğu için, hayvan da olmadığı için yatağımız olmayacak. Ve o zaman geceleri videoyu kapatmaya çalışacağım. Sapling düşmesi çok bir şey değil. Aa, düştü zaten. Ama zaten sapling düşmezse başka hiçbir şey yapamayacağız. Galiba çok boş olacak bu video. Çünkü şey lazım bize. Ağaçları büyütmemiz lazım. Evet, bir ağaç daha, iki tane.
Tamam. Kaç tane çıktı? Şimdi buraya bakıyoruz. 4 ağacımız var. Şunu şuraya koyalım. Bu 4'ü dikelim. Tak tak tak. Bunu da buraya dikelim. Tamam. Çakılımız var. Kumumuz her şeyden bol. Burada bir toprağımız var. Buraya ev yapılır. Böyle güzel bir yer. Yani birinci bölüm çok sıkıcı olacak. Oo. Sudan gezmek güzel. Balık da tutar, yemeğimizi çıkartırız. Tak. Vur lan. Oh. Nefessizlikten ölecektik. Oo. Güzel. Yani evet. Toprak olduğu için buradan hayvan çıkabiliyor. Çok aç, daha doğrusu bir tane daha domuz çıkarsa onları çiftleştirmeye çalışırım. Çünkü sapling. Oo. Sapling çıktı. Harbiden çıktı. Uy. O zaman hemen şu toprakları alalım. O bir tane de pancar tohumumuz var. Patates de ekeriz. Güzel. Hemen odunları alalım. Bir çapa yapmak için bir de crafting table lazım değil mi? Bunu harcayacağız bu odunları maalesef. Nereye koyduk ya? Git. Ver. Tamam, bunları da dönüştürelim mecburen. Ya birinci bölüm böyle geçecek yani, yapabileceğimiz bir şey yok çünkü. Yani şura olur. 3 tane dikebileceğimiz şey var zaten. Bir de bu var. Tak. Ektik. Yani güzel oldu. Şu bir inek veya 3 tane koyun çıkması gerekiyor. Selam. Bir olta yapabilirsek güzel olurdu. Neyse, hafif hafif alta doğru kazalım. Bakalım ne çıkıyor.
Evet. Şimdi kazmaya devam. Abo, kum var burada, doğru değil mi? Kum üstümüze düşecek şimdi. Dön dön dön. Kömür ve demir lazım aga. Tak. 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 En azından yetecek meşalemiz var. Ama kum çıkarsa ölme riskimiz çok. Merdiven şekliyle aşağı doğru inelim. 56 yüksekliğindeyiz. Eksi 2. Hı. Evet, 7 dakika olmuş. Bence videolarımız zaten 10 dakika olacak. Zaten direkt 7 dakika geçmiş. Aslında 10 dakikanın altı her zaman da durdurabilirim. Ama 10 dakikanın üstüne çıkmak çok istemiyorum. Çünkü telefonun hafızasını doldurmak istemiyorum. Ve 10 dakikanın üstünü de genelde izlemiyorsunuz. Ki çoğu attığım video az izleniyor ama en azından yeni video atmış olalım yani. İlk attığımız videonun üstünden 3-4 yıl geçmesine rağmen hemen o bir dakika, bir dakika, bir dakika. O beyler selam. O hem de 3 tane. Evet, istediğimiz her şey oluyor. Ne demiştim? Üstünden 2-3 yıl geçmesine rağmen hala izlenme sayımız çok iyi değil. Ama 600 de iyi bir rakam. 660 falan da en son. Yani azıcık da olsa izleniyor. Abone sayımızsa 33 ya da 35 olması gerekiyor ya da 34'tür. Bilmiyorum ama bunu 50'ye çıkartmak çok istiyorum. O yüzden zaten bu korona günlerinde evdeyken video çekmeye başlayacağım. Uzun zamandır yoktum piyasada. Bu yüzden yeni videomuzu koyacağız. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi şöyle bir yerde videomuzu bitirelim.